Bunların en güzeli olan Allah'ın selamından sizlere selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak sizlerle hayırseverlerimizin destekleriyle temiz suya hasret Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hükmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekler olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Mazi Ali bölgesi Rostom köyündeyiz. El Gaffâr Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Selim Bahtiyar, Har Hayrun Nisa Çınarka, Mert Uğur Vatansever, İrem Vatansever, Atilla Vatansever, Ahmet Yıl Yıldız, S S S aileleri, Enes Karabacak, Şebnem Üçkan, Mehmet Üçkan, Ayşe Türkan, Üç hisse, Haydar Rıfat Altun Kaynak, Hasan Korkmaz, Aycan Özcan, Supiye Korkmaz, Hamza Özcan, Turan Özcan, Melek İnce, Çiçek Özcan, Ata Özcan, İda Deniz Lekiç iki hisse, Simge Nur Hanım, Seher Özkurt, Adiye ve Açıkalın iki hisse, Oğuzhan Babaoğlan, Burcu Erkaya, Zilan Başkan iki hisse, Gökhan Acar, Hatice Tunç, Deniz Baykal Konuk dört hisse, Banu Abdolova, Silfinaz Özdemir, Recep Özdemir, Kurban Düzenli, Murtaza Topçu, Rıza Topçu, Rana Selim Dağ, Hatice Sarıtaş, Merhum İsmail Kurt, Meliha Uzun, Ali Tuna Yar, Şafak Tuğra Yar, Edis Türk Er Yar, Mehmet Kaya ve ailesi beş hisse, Berke Yanmaz, Beren Yılmaz, İsmail Yıl Yıldırımcan dört hisse, Murat Kaya, merhum Ayşe Demirel, Mehmet Bozoğlu, Gülşen Bozoğlu, Süreyya Bozoğlu, Gözde Bakal, Bedirhan Çolak iki hisse, Ayan Mehmet Mehmet Canli, Emine Başaran ve ailesi, Merve Başaran ve ailesi, Songül Başaran ve ailesi, merhum Esed, Esat Erdoğan, Mediha Erdoğan, merhum Selim Akgül, Gamze Kalp, merhum Kemal Jüdiyev, merhum Nizami Bağırov. Bu kuyuyla beraber sadakayı cariyeniz olup taşsın. Allah hayır vasatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Rahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdina sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Dallin.
Amin.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.